Bak Sevcan, biz sevdik mi ölümüne severiz. Canımız der dağları deleriz.
E
Hobilerimi merak ediyor musun mesela?
canım ya, tahmin etmek çok zor değil tipinden. <laughs> Ama sen anlatmak istiyorsan buyur.
İstersen anlatayım istersen. Şimdi bak, benim hobilerim drift yapmak, modifiye yaptırmak, oturak alemlerine katılmak ve kız tavlamak.
Ne kadar gelişime açık hobiler. <laughs> Çok çok. Yani gel.
Hedefimse Sevcancığım, son model bir otokuaför açacağım, sektörde bir numara olacağım.
Ha, olacaksın. Ne zaman mesela takriben?
Yani bütün bunlar parayı bulduktan sonra olacak.
Dedim evlilik yaşına gelmişsin ama parayı hala bulamamışsın. <laughs>
Senden beklentilerime geçelim Sevcancığım.
Ha bir de beklentim var.
Evleneceğim.
<laughs> Aa, özgüvene gel
Evleneceğim kız bir kere erkeğine saygı duymalı, sadakatle bağlı olmalı. Nereye gideceğini bilmeliyim mesela. Dakika başı bana mesaj atmalı. Hayatım şuradayım, bir tanem buradayım diye.
şeklinde.
Tabii.
Valla bu beklentileri ben gerçekten hiç karşılayamam. Sana da hiç uygun, sana da hiç uygun bir insan değilim çünkü senin özelliklerini gerçekten kaldırabilecek bir gücüm yok benim. Bu özelliklere layık olduğumu düşünmüyorum. Buna layık değilim ben. Çok daha iyilerine layıksın
Dur, daha bitmedi. Aileme saygıda kusur etmemeli, anamı ana, babamı baba diye sevmeli.
diyorsun. Saygı duymak isterdim ama sen böyle olunca tabii onları bile sorguluyorum şu an.
Evinin kadını çocuklarının anası olmalı.
<laughs> Ha iş güç de yok diyorsun yani. Senin zaten yok, benim olanı da vermiyorsun yani. Onu da istemiyorsun.
Yani benim beklentilerim bir ilişkide bir kadından bunlar. Sen hadi söyle bakayım, sen nasıl birini arıyorsun? Umarım benim gibidir.
Ben eğer son insan sensen yalnızlığı tercih ediyorum şu dünyada. <laughs> Gerçekten öyle. Eğer son insansan ve son tercihse ben yalnızlığı tercih ediyorum.
Neden?
<laughs> Alemsin.
Yani beni beğenmedin mi yani? Bak beni şu taraftan bakınca Tarkan'a benzetiyorlar.
Öyle mi? Vallahi hangi taraftan bakarsan bakayım gerçekten sana layık olamayacak bir insan olduğumu düşünüyorum sadece.
Biraz ön yargılısın sanki, bak söyleyemiyorum bile.
Ön yargı vallahi <laughs> hiç hiç inan bana ben ön yargılı bir insan olmadığımı düşünüyorum. Seni gördükten sonra o geçti yani, ön yargı falan değil bu, direkt görüş.
Ama bak ben sevdim mi ölümüne severim, tamam mı?
Bunlar benim görüşlerim.
Mesela sana asla para harcatmam. Ye dondurma, ben ısmarlayayım.
Allah'ım bir de cömert.
Traliçe de ısmarlayabilirim.
Çok, çok güzel. Çok güzel. Gerçekten yani şu an ağlamak istiyorum ama gözümden yaş geldi. Yani tutuyorum ama onu bile beceremedim. Hani hiç duygulanamıyorum yahu.
Vallahi bak, kuruş harcatmam sana.
Çok cömertsin. Ama işte ben de hiç müsait değilim ya. Gerçekten hiç vakit yok yani görüşmeye seninle, biliyor musun? Çok yoğunum.
Yoksa gidiyor musun? Daha yeni geldiydik, bir tost yiyeydin.
Çok teşekkür ederim. Bak sen benim yerime iki tost ye. Ben yemiş kadar oldum. Gerçekten ben yiyeceğim yedim. Karnımı da doyurdum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yalnızlığı tercih ediyorum bir ömür. Sana mutluluklar diliyorum. Eminim aradığını bulursun.
Bir alkış lütfen, harikasın.
<laughs>